Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere K P S S ortaöğretim tercihi nasıl yapabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben K P S S ortaöğretim yani lise düzeyi K P S S tercihi yapacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle K P S S ortaöğretim tercihi yapabilmek için Ö S Y M hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın burada başvuru sürecindekiler seçeneği var. Buna bastığımızda K P S S tercih seçeneğimiz çıkıyor. Buna basıyoruz ve karşımıza arkadaşlar tercih listesi çıkıyor bomboş bir şekilde. Buraya kadar olan kısım pek de önemli değil. Asıl önemli olan kısım arkadaşlar işte buradan sonra ne yapacağımız. Buradan sonra arkadaşlar hemen Google'a giriş yapıyoruz. Ö S Y M yazıp aratıyoruz. Arattıktan sonra buradaki Ö S Y M'nin resmi sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın buradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Aşağı indiğimizde duyurular kısmı var. Duyuruların altında K P S S iki bin yirmi dört adaylardan tercih alınması seçeneğimiz var. Bu seçeneğe basıyoruz. Bastıktan sonra buradan da aşağıya iniyoruz. Bakın aşağıda K P S S iki bin yirmi dört tercih kılavuzu seçeneğimiz var. Bu tercih kılavuzuna basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada en az on tane falan tercih kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Ancak orta öğretim mezunlarını ilgilendiren kılavuz orta öğretim kılavuzudur. Bakın birinci sırada tablo birde orta öğretim mezunlarının tercihleri arasında gösterebileceği kadro ve pozisyonlar var. Hemen bunu arkadaşlar açıyorum. Bunu açtıktan sonra sadece bu bizim için yeterli değil. Biz bir de nitelik kodlarını görmemiz lazım. Bakın burada arkadaşlar orta öğretim mezunları için bir de nitelik kodları var. Bu nitelik kodlarını da açıyorum. Şimdi ikisini açtıktan sonra ben bunlara göre arkadaşlar tercih yapabilirim. Hemen kadro ve pozisyonlara geldim. Bakın arkadaşlar bu sene alınan işçiler işte meslek üyeleri bunlar. Burada işte meslekleri hepsi yazıyor. Ancak bizler mesleklere tercihlerimizi aranan niteliklere göre yapabiliyoruz. Bakın burada bazı kodlar var. Mesela işte bu işe girebilmek için benim iki bin seksen altı, yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz altmış sekiz kodlarına sahip niteliklere sahip olmam lazım. Bunlar ne demektir? Bakın ikinci sıradaki nitelik kodlarına geliyorum. Mesela arkadaşlar iki bin bir kodu demek orta öğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak, yani lise mezunu olmak yeterlidir. Bakayım burada iki bin bir kodu var mı? Bakın arkadaşlar burada bir tane meslek var. Hemen belki görüyorsunuzdur.
iki bin bir kodu yazıyor. Mesela bu mesleği tercih verebilmek için lise mezunu olmak yeterli arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sadece iki bin bir kodunu istemiş. iki bin bir kodu da az önce bakmıştık. Orta öğretim kurumlarından mezun olmak demekti. Ancak diğer mesleklerde gördüğünüz gibi bazılarında üç tane şart arıyor. Şartların da her biri farklı. Hepsine sahip olmanız lazım arkadaşlar. Aşağıya iniyorum. Mesela burada da sadece bir tane şart arıyor. iki bin kırk yedi kodunu arıyor. Mesela iki bin kırk yedi koduna bakalım neymiş. Aşağıya iniyorum. Aşağı indiğimde bakın iki bin kırk yedi kodu burada. İşte veteriner hayvan sağlığı alanlarından mezun olma şartı istiyor burada da arkadaşlar. Kısacası sizin bu meslekleri tercih verebilmeniz için bu özel şartlara sahip olmanız lazım. Hangi mesleklerin şartlarını karşılıyorsanız o meslekleri tercih verebilirsiniz arkadaşlar. Ancak bakın bazı mesleklerde özel şart da istiyor. Mesela aşçılık gibi arkadaşlar özel şartları buradaki özel koşullar kılavuzunu açarak görebilirsiniz. Bakın burada özel şartların da kodu vardır. İşte buradan bakabilirsiniz. Peki tercihi nasıl vereceksiniz? Tercihi arkadaşlar bakın sol tarafta Ö S Y M kodu kısmı var. Her mesleğin bir tane kodu vardır. Hangi mesleği tercih veriyorsanız onun kodunu kopyalıyorsunuz. Daha sonra Ö S Y M tercih listenize getirip kod kısmına yapıştırdığınızda mesleğiniz çıkıyor ve tercih verebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.